Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bu videoda oyun oynamayacağım. Sadece eğer isteyenler için, yani isteyenler için konuşmak için isteyenlerle Among Chat uygulamasını e, göstereceğim. Bu uygulama yani benle konuşmak isteyenler için, eğer bu uygulama işi yoksa Omlet Arcade'i de kullanabilirsiniz. Among Chat'e giriyoruz. Siz buradan göstereyim. Adım bakın şu. Şu. Siz buraya adımı yazıp beni rahatlıkla bulabilirsiniz. Öz gibi. Bulabilirsiniz. Ben arada buradan belki ses odaları açarım. Size denk gelirse katılabilirsiniz. Ama söyleyeceğim şu. Eğer yalnız konuşmak istiyorsanız Omlet Arcade'i kullanın. Buradan da profilimi göstereyim. Sonra bakın. Şu an ses geldiği için üzgünüm. Gerizekalının sesi geliyor. Tam şu an ses gelmiyor galiba. Profilim bu. Buradan arayabilirsiniz. Ama ilk önce sizin de bu videonun altına Omlet Arcade'deki adınızı yazmanız lazım ya da Among Chat'te de olabilir. Adınızı yazmanız lazım ki siz beni takip edin, ben sizi takip edeyim ve böylelikle konuşabilelim. Görüşmek üzere. Bay bay.